Çığırından çıktığı, kime güveneceğini şaşırdığı bir dönemde, aldatmanın en alçakçasının Allah ile olduğu bir dönemde, insanların din ile, iman ile, Allah'ın kitabını kullanarak, Allah'ın peygamberini öne sürerek, kendi isimlerini öne çıkartıp menfaat temin ettikleri bir dönemde, insanın birbirine eğer ihtiyacı yoksa selam vermediği, sırtını döndüğü, kardeşin kardeşe dahi dargın olduğu bir dönemde, evet biz neye sarılacağız? Biz neyin peşinden gideceğiz? Biz kime tutunacağız? Biz kime güveneceğiz dediğimiz bir dönemde işte Allah Azze ve Celle ta 1400 sene önce Kur'an'ın ayetleriyle bize cevap veriyor. Ve atasimu bihablillahi cemiyan. O halde hep birlikte topyekün Allah'ın ipine sarılın. O Allah'ın ipi ki Kur'an'dır diye Peygamber Aleyhisselam ne yapmıştır? Bize beyanda bulunmuştur, bize açıklamıştır, bize öğretmiştir. Kimin peşinden gideceğiz? Güvenecek kimse kalmadı. Bizi aldatıyorlar, bizi istismar ediyorlar, dinin karşılığında menfaat temin ediyorlar gibi birçok şikayet duyduğumuzda o zaman biz neye bakacağız? Allah'ın kitabına bakmamız gerekiyor. Anlatılanlara değil, benim burada söylediklerim doğru dahi olsa siz bizim yaptıklarımıza ve yaşadıklarımıza bakmalısınız. Söylediklerimizle yaşantımız tutuyorsa o zaman diyeceğiz ki evet bu kimse özünde ve sözünde doğrudur, takip edilir, izinden gidilir. Ama sadece iş lafta kalıyorsa, iş sadece süslü cümlelere mahkum kalıyorsa o zaman kusura bakma ben Allah'ın kitabına bakarım. Burada eğer bir örnek dahi göremezsem 1400 sene öncenin asr-ı saadetinin Mekke'sine giderim. Orada Peygamber Aleyhisselam'dan adeta dinliyormuş gibi, adeta Cebrail'den dinliyormuş gibi, diz dizeymiş gibi Allah'ın kitabını ne yaparım? Ben rehber ve örnek edinirim. O kitabı bana açıklayan, getiren, anlatan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın yolundan giderim. O peygamberin, o nebinin izinden giden sahabe-i kiramın yolundan ve izinden giderim diye bizim düşünmemiz gerekiyor.